Alışverişini yaparken banka kartı mı yoksa kredi kartı mı kullanıyorsun?
Kredi kartı kullanıyorum.
Kredi kartının asgari tutarını mı ödüyorsun yoksa tamamını mı?
Tamamına yakın ödüyorum.
Tamamına yakın ödüyorsun.
Evet.
Peki borcun var mı?
Ay borcum yok.
Yatırımın var mı?
Ufak tefek var işte.
Nasıl bir ufak tefek yatırım bu?
Ya evimiz var, arabamız var. Ufak tefek elimizde de biraz da paramız var. Sıkıntımız yok.
Mı?
Yurt dışında kaldığımız için parayla.
Nakit para.
Nakit para. Borcun var mı?
Yok.
Var mı borcun?
Param yok ki borcumuz.
Elmayla canım.
Neyle?
Ekşi elma, çal, şu sarı para.
Durun bir dakika durun.
Bırakma bırakma.
Sar, sarıya, paraya, naylon ayakkabıya, çula çapuda ekşi elma alıyoruz biz.
Ekşi elma nedir?
O elma.
Öyle mi oluyor?
Tabii.
İkisiyle de.
İkisiyle de.
Hiç kredi kartı yap kullanmıyorum.
Ne kullanıyorsunuz?
Nakit kullanıyorum.
Nakit. Borcunuz var mıdır?
Hayır.
Yatırımınız var mıdır?
Hayır.
Asgari tutarını hepsini mi ödüyorsunuz, yarısını mı?
Ben hepsini ödüyorum.
Kredi kart.
Kredi kartının asgari tutarını mı ödüyorsun yoksa tamamını mı?
Tamamını.
Peki yatırımın var mı?
Var.
Borcun var mı?
Yok.
Yok mu borcun?
Evet.
Ne gibi bir yatırımın var?
Arsa var.
Arsa. Babadan kalma mı kendinde?
Yani üstüne ekleyerek gidiyoruz.
Vallahi bu işlere hanım bakıyor ya. Ben sadece çalışıp götürüp veriyorum. Ben de alışveriş yapıyorum.
Kredi kartı.
Burada yaşamıyorum. Daha yurt dışında yaşıyorum. Çoğunlukla banka kartı.
Kredi kartıyla yapıyoruz.
Peki kredi kartının asgari tutarını öderken hepsini mi ödüyorsunuz, yarısını mı?
Asgari tutarını.
Genelde kredi kartı.
Kredi kartını öderken asgari tutarını mı ödüyorsunuz yoksa hepsini mi?
Azsa asgari.
Tamam hadi sor.
Çekmeyeyim mi?
Sor sor.
Al.
Banka kartıyla.
Kullanıyorsun. Kredi kartını öderken asgari tutarını mı ödüyorsun yoksa tamamını mı?
Tamamını ödüyorum.
Nakit harcama yapıyorum.
Nakit.
Hı.
Güzel.
Nakit yapıyorum ben.
Kredi kartı kullandınız mı daha önce?
Önceden kullandım da şimdi kullanmıyorum.
Neden?
Kullanmıyorum. Bankalarla işim olmadığı için.
Yapıyorsunuz.
Kredi kartı, banka kartı karışık.
Banka kartıyla mı kredi kartıyla mı yapıyorsunuz?
Genellikle banka kartıyla yapıyorum.
Kredi kartı kullanıyor musunuz?
Yani mümkün mertebe kullanmamaya gayret gösteriyorum.
Alışverişinde kredi kartı mı banka kartı mı kullanıyorsun?
Kredi kartı ama benim yok, babamınkini kullanıyorum.
Peşin para kullanıyorum.
Peşin para kullanıyorsun.
Ha.
Neden? Kredi kartı ya da banka kartı kullanmıyorsun.
Yani- Karta girmiyorum. Çünkü limite, limit aşabiliyor. Yani fazla harcayabiliyorsun. Paramı kontrol etmek istiyorum. Elimde olsun yani.
De kullanmıyorum.
İkisini de kullanmıyorsun.
Hı hı.
Ne kullanıyorsunuz?
Nakit.
Nakit.
Param varsa alıyorum, yoksa almıyorum.
Ben kart kullanmıyorum ben.
Nakit kullanıyorum.
Borcunuz var mıdır acaba?
Yok, borcumuz yok.
Hiçbirini kullanmıyorum.
Ne kullanıyorsunuz?
Nakit para nakit kullanıyorum.
Borç.
Kartı kullanıyorum.
Kredi kartınız var mı?
Kredi kartı yok, kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz. Peki borcunuz var mı?
Borç yok. Yani elimden geldiğince uzak durmaya çalışıyorum.
Hiçbirini de kullanmıyorum, nakit kullanıyorum.
Borcunuz var mı acaba?
Yok.
Borcunuz da yok. Nakit çıt çıt çıt.
Ha, öyle. Ona girdi mi de banka kartına falan onun içinden çıkamam. Alta kaçarım. O yüzden nakit.
Altın var mı evde?
Yok, altın arası.
Hiç yatırım da yok.
İşte vardır yatırım biraz öncelerden de şimdi yok.
Banka kartı.
Banka kartı. Kredi kartın var mı? Kullanıyor musun?
Evet. Var.
Yani kullanmıyorsun ama.
Ha, evet kullanmıyorum.
Ne kadar borcun var?
Borcum yok canım şu an.
Borcun yok. Öylesine yaşıyorsun.
Ne öylesine yaşıyorum.
Bugün bulduk, bugün harcıyoruz.
Ya bugün buldum, bugün yiyorum. Yarın buldum, yarın yiyorum. Ertesi gün buldum, ertesi gün yiyorum.
Kartıyla.
Kredi kartı kullanmıyor musun?
Evet, yok, kullanmıyorum.
Neden kullanmıyorsun?
Paramı kullanmıyorum. Niye kullanayım ki kredi kartını?
Peki borcun var mı?
Yok.
Kartı.
Kredi kartı. Peki kredi kartının asgari tutarını mı ödüyorsun yoksa tamamını mı?
Tamamını ödüyorum.
Tamamını ödüyorsun. Borcun ne kadar?
Var altı yedi falan.
altı yedi bin lira bir borcun var. Yatırımın var mı?
Vallahi eşim yatırımcı. O yatırıyor.
Nakit.
Nakit mi?
Evet.
Borcun var mı?
Var.
Ne kadar?
Şu an iki yüz bin kadar.
iki yüz bin lira borcun var.
Evet.
Yatırımın var mı?
Yok.
Yok. Nasıl ödeyeceğiz?
Çalışarak.
Nakit yapıyoruz.
Nakit yapıyorsun.
Evet.
Borcun var mı?
Ya, tabii ki borcu olmaz mı yani?
Ne kadar bir borcun var?
Ya çok aşırı değil ama var yani kendimize göre.
Ne kadar?
Ya vardır on bin on beş bin. Çok aşırı değil. Çünkü aşırı, aşırı gitmiyorum, evet.
Aşırı, Peki yatırımın var mı?
Yatırım yok. Günübirlik yaşıyoruz.
Vallahi hiçbirini de yapmıyorum.
Neyle yapıyorsun?
Parayı veriyorum, alıyorum. Banka kartıyla.
Kredi kartı kullanmıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Borcunuz var mı?
Var.
Ne kadar?
Söyle. Çok.
Ne kadar çok?
yüz elli kadar falan.
yüz elli bin lira bir borcun var. Yatırımınız var mı?
Yok.
Nasıl ödeyeceğiz?
Çalışa, çalışıyorum işte, çalıştığım zaman ödüyorum. Nakit yapıyorum abi.
Nakit mi yapıyorsunuz? Borcunuz var mıdır?
Yok.
İkisi de aynı, kullanmıyorum ben.
İkisini de kullanmıyorsunuz.
Evet.
Borcunuz var mıdır?
Yok, borcum yok.
Yatırımınız?
Yok.
Kartı.
Kredi kartı.
Banka kartı fark etmiyor.
Hangisini kullanıyorsun?
Ya genelde banka kartı.
Sen?
Kredi kartı.
Peki kredi kartının asgari tutarını mı ödüyorsun yoksa tamamını mı?
Asgari tutarını.
Asgari tutarını. Sen?
Asgari tutar aynı.
Peki şey olarak sorayım, borcunuz var mı?
Var.
Ne kadar?
on altı bin lira kadar. Kredi kartı borcum bu.
Sizin?
Benim de hemen hemen bir elli bin lira falan vardır.
Yatırımınız var mı?
Yok.
Var.
Ne yatırımınız var?
Ev var, araba var. Hangisini sayayım?
Babadan kalma mı, kendi yaptığınız bir şey mi?
Ya kendimden kalma arabam var.
Zamana göre değerlendiriyorum da belli zamanlarda kredi kartını tabii ki kullanıyorum. Ama genelde nakit ödemeleri yapmayı tercih ediyorum çoğu zaman.
Peki borcunuz var mı?
Borcum yok.
Yatırımınız var mı?
Yatırım cüzi bir miktarda var. O da yani çok az.
Ne kadar?
Yani şöyle işte oğlum var. Oğlumun geleceği için ufak tefek bir e, gram altın hesabı açtım.
Nasıl ufak tefek yani?
Onu o şekilde değerlendiriyorum.
Kullanıyorum. Kredi kartım yok ki.
Yok mu kredi kartı?
O kadar fakirim işte. He.
Borcun var mı?
Var.
Ne kadar?
otuz bin lira.
Ne yaptın otuz bin liraya?
Çalışamadık, kredi çektik, ödedik, yedik öyle parayı.
Yatırımın var mı?
Yok.
Kartı kullanıyorum.
Peki kredi kartının asgari tutarını mı ödüyorsun yoksa tamamını mı?
Tamamını.
Borcun var mı?
Hayır.
Yatırımın var mı?
Var.
Ne gibi bir yatırımın var?
Yatırım olarak mı?
Ne gibi bir yatırımın var?
Yatırımım yok. Krediye yatırıyorum sadece.
Yatırım krediye mi yatırım?
Tabii canım.
Araba, ev, tarla, arsa
Alamıyoruz maalesef.
kullanmıyoruz.
Onu söyleyemiyoruz.
Var mı yok mu?
Yok.
Yok mu?
Hmm.
Olmasını istiyor musun?
İstiyorum.
İstemen için çalışıyor musun?
Alamıyorum.
Kaç yıl çalışman gerekiyor?
Ömür boyu.
Alışverişinizi banka kartıyla mı kredi kartıyla mı yapıyorsunuz?
Ee, kredi kartıyla.
Peki kredi kartı
Biz de biraz önce tam şu an onu konuşuyorduk, çıktık. Dedim ki banka e, kredi kartına e, yükleniyoruz.
kaç
Taksit yapmıyorum, yok ben. Taksit yapmıyorum ama kredi kartından alıyorum genelde.
taksit yapmıyorsun?
yirmi bin lira limit var. Kredi kartından alıyorum. Evet.
Karttan harcayınca da para gidiyor.
Temassız böyle habire karttan harcıyoruz. Sonra ne olur bilmiyorum.
Peki kartın asgari tutarının yarısını mı ödüyorsunuz yoksa tamamını mı ödüyorsunuz?
Ben hepsi e, her ay tamamını ödüyorum. Asgari tutar hiç ödemiyorum ben.